Herkese merhabalar, Tam Benlik kanalına hoş geldiniz. Bugün öyle bir cilt bakımı yapacağız ki kendinizi güzellik salonundan çıkmış gibi hissedeceksiniz. Peeling, maske ve serum olmak üzere 3 tane tarifim var. Lütfen sonuna kadar izleyin çünkü bu uygulamaların hepsini sırasıyla uyguladığınızda bebek gibi bir cildiniz olacak. Şimdi önce cildimizi maskeye hazırlamak için çok basit bir peeling yapacağız. Kahve telvesi kullanacağım. Kahvenizi içtikten sonra telvesini küçük bir kaseye alıyoruz. Ve üzerine birkaç damla zeytinyağı ekliyoruz. Eğer cilt tipiniz yağlı ise zeytinyağı eklemeden sadece kahve telvesiyle de yapabilirsiniz. Güzelce karıştırıp cildime masaj yaparak uyguluyorum. Bu uygulama cildimizdeki tüm ölü deriyi atacak, gözenekleri açacak ve cildimiz maskeye hazır hale gelecek. Maskenin iyice cildimize nüfuz etmesi için öncesinde bu uygulamayı yapmak gerçekten çok faydalı oluyor. Ayrıca kahvede bulunan antioksidanlar sayesinde cildiniz daha genç görünmüş olacak. Birkaç dakika cildimize bu şekilde masaj yaptıktan sonra beklemeden cildimizi ılık suyla yıkıyoruz. İkinci aşamamız olan agar agar maskesine geçeceğiz. Bu maske ile cildinizde bir nevi terapi yapmış olacaksınız. Öncelikle bir su bardağı sıcak suyu bir kaseye alıyorum. Ve içerisine yeşil çay ekleyeceğim. Bu şekilde bir poşet yeşil çayı kasenin içine boşaltıyorum. Ve geldik asıl malzememize. Daha sonra agar agar ekleyeceğiz içerisine. Kırmızı su yosunlarından elde edilen toz halinde bir maddedir bu. O yüzden bu maskeye yosun maskesi de diyebiliriz aslında. Tamamen bitkisel ve gıda sektöründe kıvam artırıcı olarak kullanılan bir maddedir. Yaklaşık 1,5-2 tatlı kaşığı kadar da agar agar tozu ilave ediyorum. Şimdi maskemizin kıvam alması için benmari usulü ocakta biraz ısıtıyorum. Bakın bu şekilde hafif kıvam aldı. Şimdi ocağın altını kapatıp birkaç dakika ılımasını bekleyeceğim.
Gördüğünüz gibi maske ılıdıkça bu şekilde biraz daha yoğunlaşıyor. Fakat daha fazla beklerseniz eğer çok fazla katılaşacaktır. O yüzden bu kıvamda maskenizi sürebilirsiniz. Bu arada videolarımın devamı için kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Maskeyi bu şekilde parmak uçlarınızla sürün. Fakat çok yavaş hareket etmeyin çünkü bu da jelatin gibi soğudukça katılaşıyor. Tüm cildinize, göz çevresi, gözaltı, boyun bölgesi dahil olmak üzere uygulayabilirsiniz. Hatta aile bireylerinin birinden yardım alarak bu şekilde göz kapaklarınıza da gelecek şekilde sürebilirsiniz. Cildinizi inanılmaz derecede rahatlatacak ve detoks etkisi verecek. Antioksidan özelliği olduğu için akne, sivilce problemlerine de çok iyi gelecek. Bunun yanı sıra anti-aging özelliğinden dolayı da cildin genç kalmasına yardımcı olacak. Çünkü agar agar tozu yüksek oranda E vitamini içeriyor ve yaşlanmaya karşı cildi nemlendirerek sarkmaları, kırışıklıkları da önlüyor. En önemlisi cildinizi dinlendiriyor ve bir terapi etkisi yaratıyor. Evet, maskemizi sürdük. Şimdi 15 dakika kurumasını bekliyoruz. Bakın bu şekilde cildinizden çıkarmanız çok kolay. Parça parça çıkıyor zaten. Maskeyi çıkarırken dökülme ihtimaline karşı önünüze bir örtü sererseniz daha iyi olur. Çünkü biraz dökülmeler olabiliyor. Maskeyi çıkardıktan sonra çok fazla kalıntı kalmadıysa yıkamanıza gerek yok. Ufak tefek kalıntıları ben bu şekilde gül suyu kullanarak pamukla temizliyorum. Geldik üçüncü uygulamamıza. Maske sonrası onarıcı serum yapacağız. Yarım su bardağı su alıyorum kaseye. İçerisine 2 yemek kaşığı gül suyu ilave ediyorum. Aloe vera jeli kullanacağım. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı da aloe vera jeli ilave ediyorum.
Pürüzsüz bir hale gelene kadar iyice karıştırıyorum. Bakın karıştırdıkça bu şekilde pürüzsüzleşti. Son olarak da cildi kuru olanlar için bir tatlı kaşığı da tatlı badem yağı ekliyorum. İsterseniz badem yağını kullanmayabilirsiniz. Bu aralar havaların da etkisiyle benim cildim çok kuruduğu için ben eklemeyi tercih ettim. Hepsini karıştırdıktan sonra varsa bu şekilde küçük bir şişenin içine alın. Kullanımı daha kolay oluyor çünkü bu şekilde. Ve her gün sabah, öğlen, akşam ya da maskelerinizden sonra cildinize uygulayın. Gerçekten mucize gibi bir şey çünkü cilde çok iyi geliyor. Şimdi artık maske sonrası hazırladığımız bu serumu da cildimize sürebiliriz. Evimizde güzellik salonundan çıkmış gibi kendi cilt bakımımızı yapmış olduk. Bu üç aşamayı da sırasıyla yapın ve sonuçlarını yorumlarınızda bana yazın lütfen. Düşüncelerinizi merakla bekliyor olacağım. Bu arada Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.